Dünyanın en kavurucu ve sıcak çölünde yer alan, dünyanın yedi harikasından biri olan Babil Asma Bahçeleri, göz alıcı olmasından o dönemin yaşayanlarının görüşlerine göre böyle bir yapıtın bir benzerini bile yapabilmenin mümkün olmadığını dile getirmişlerdir. Peki sizce Babil Asma Bahçelerinin bu kadar ünlü olmasındaki sebep nelerdir? Dönemin kralı bu başyapıtı kim için ve ne için yaptırmıştır? Mezopotamya'nın kavurucu çölünün ortasında yer alan, zorlu iklim şartlarında hükümdarlığını sürdüren Babil Krallığı'nın yüzyıllar sonra bile adını duyuracak Babil Asma Bahçeleri bir başyapıt ve dünya harikası olmayı başarmıştır. Milattan önceki zamanlar olmasına rağmen bile o dönemin ötesinde mimari çalışmalar ve teknolojiler kullanılmıştır. Teraslı bahçe mimarisinin kullanılmasının yanında şu an bile mümkün olmayan kurak topraklarda su olmadan birçok bitki türlerini yetiştirmektedirler. Öyle ki yapılan birçok arkeolojik araştırmalar sonucunda bu bitkilerin kalıntılarına ulaşılabilmiştir. Babil'in asma bahçelerini dönemin Babil kralı olan ve birçok filme konu olan Nebukadnezar yaptırmıştır. Sıkı ve düzenli bir dönem yönetebilmeyi başaran Nebukadnezar, bu yapıyı karısı Semiramis için Mezopotamya'nın bunaltıcı, sıcak ve düz ortamına dayanamadığı, kendi şehrine karşı sıla hasreti çektiği için yaptırmıştır. Bu sebepten ötürü de çoğu kaynaklarda Semiramis'in asma bahçeleri olarak da rastlanılmaktadır. Öyle ki Nebukadnezar bu bahçeyi karısının şehrinin birebir küçültülmüş haline benzer bir şekilde tasarlayarak kısa sürede yaptırmayı başarmıştır. Bahçede birçok yapay dağlar, yeşillikler, teraslı bahçeler, yapay nehirler yer almaktadır. Bahçe bir piramit gibi yükselerek her piramit basamağına da dünyanın dört bir yanından ağaçlar ve çiçekler dikilmiştir. Bu ağaçlar ve çiçekler sayesinde bahçenin muazzam tasarımı dışarıdan bakıldığında sadece yeşillik gibi görünmesi de ayrı bir düşünülmüş tasarımdır. Bir başka değinmemiz gereken konu ise bahçenin nasıl su ihtiyacını giderdiğidir.
Bahçenin kurulacağı alan kavurucu, susuz ve kurak yer olmasından dolayı da bahçenin su ihtiyacını Fırat Nehri'nden pompalar yardımıyla giderilmiştir. Getirilen suyun bahçenin en üst piramidindeki bahçeye kadar suyu ulaştırabilecek sistemi sayesinde de şelale görünümü ortaya çıkarmışlardır. Bahçenin etrafının yüz metreye yakın surlarla çevrili olduğunu, bahçenin içinden geçen kanallarda kayıkların yüzebildiği ve sadece o dönemde yetişen çeşitli meyveler yetiştirilmiştir. Milattan önce dört yüz ellili yıllarında yaşayan ünlü tarihçi Herodot'un Babil şehri hakkında görüşlerine göre Babil, yeryüzünde bilinen bütün diğer şehirlerden daha ihtişamlı görünmektedir. Şehrin dış duvarlarının seksen kilometre uzunlukta, yirmi beş metre kalınlıkta, yüz metre yükseklikte olduğunu, şehrin yollarının yan yana dört atlı araba geçebilecek şekilde geniş olduğunu ve şehrin duvarlarının içinde som altından yapılmış büyük heykeller ve tapınakların yer aldığını belirtmiştir. Babil şehri ve Babil Asma Bahçeleri, istilalar ve savaşlar yüzünden yıllar sonra ihtişamını kaybetmiştir. Özellikle Pers kralı Keyhüsrev'in Babil'i fethetmesiyle birçok yapısının bozulmasına neden olmuştur. Milattan sonra beşinci ve altıncı yüzyıllarda konumundan dolayı kumlara gömülüp bir kum dağı haline gelmiştir. Bugün günümüze kadar ulaşılabilen bu veriler ve yapıtlar yirminci yüzyılda çok geniş çaplı arkeolojik araştırmalar sonucu bulunmuştur. Daha fazla bu tür kültürel içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.